Piş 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 piş. Ay uykum da geldi, bebeğim de uyudu, kalkayım bari. Ha? Sen kimsin?
Merhaba, benimle oyun oynamak ister misin?
Yani ben bilemedim, şu an evde kocişim bekliyor.
Ama başka bir oyuna davet edilirsen ve o oyunda kırk beş milyar won, kırk beş milyar altı yüz bin won kazanabilirsin. Sen Türksün biliyorum ama won'dan anlamazsın. Şey, şey atarsın işte. Türk, Türk lirası kaç liradır dersin. Bulursun işte hadi ya.
Abi aa, bayılıyorum.
Squid Game'e davetlisiniz.
Aa sen kimsin? Aa! Ya saat kaç? Burası neresi? Maya? Kızım sen...
Burası neresi hemen söyleyeyim. Burası Squid Game. Si- sizin davet edildiğiniz oyun. Şimdi ilk oyuna geçiyoruz. Ogova Gochi Piyastanida. Ogova Gochi Piyastanida. Ogo Ogova Gochi Piyastanida.
Aa, kazandım.
Bugün
Oh, Maya! Daha konuşmayı bilmiyor çocuk. Kızımla beraber kazandık ve ölmek istemiyoruz.
İkinci oyuna geçiyoruz.
Çoraplarım iyi.
İkinci oyun altı ayaklı pentatlon.
Ay durun da ben bebeğimi içiriyorum da. Durun. Allah Allah. Bebeğimi içirdim. Uyutmam gerek bebeğimi. Hakikaten benim de çok uykum var. Gitmek istiyorum.
Hadi şimdi oyunlara başlayacağız. Lütfen kalkınız.
Tamam şimdi ne yapacağız? Beş taş mı?
Oyunlar bunlar. Beş taş ve taş devirme. İlk olarak taş devirmece.
Tamam. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben onun açısını ayarlayabiliyorum. Bir ver telefonu. Hayır.
Üç.
Dur dur.
Oyunumuzu başlayabilirsiniz.
Çok korkuyorum ama Minyon bana yardım edecek.
Ay miniğim sen de. Yay! Yaptım. Puh.
Sonraki oyunumuz Beşiktaş.
E aşkım bak şimdi. Birlikte bakım yapacağız. Git. Allah Allah.
Kardeşim burada bakım yapmak yasak.
Dur dur Allah'ım. Bunu takmayacağım tabii ki, pembiş değil.
Burada bakım yapmak yasak.
Bu niye yapmayacağım?
Sadece Beşiktaş oynuyor.
Tamam bekleyin. beş dakika verin. Şimdi bunu takacağım. Gardiyan sen de onu tak. Çabuk.
Bismillahirrahmanirrahim. O zaman şimdi
Onu değil diğerini. Şuradaki. Şuradakini. Şuradakini. O taksın biraz geri zekalı za.
bakayım.
Tamam gel. Çocuk gel. Şimdi ha bu kremi süreceğiz.
Abartma ya, hadi. Hadi.
Aa!
Hadi.
Ver lan kremimi.
Beşiktaş oynayacağım.
Tamam sana da krem sürüyorum aşkım.
Hayır, anla şunu. Hadi Beşiktaş'a başla.
Hayır başta şimdi başlamayacağım.
Hayır, sokarım sizin kreminizi ama ya.
Aa! Sürüyorum ya. Birazdan maske takacağım zaten. Anne siktimin çocuğu.
Hadi şimdi bu oyunu lütfen yap.
Anne siktimin oyunu nasıl yapacağım bekle.
Sanki sen...
Diyeceğim ki bu oyunu en iyi arkadaşım Thanos yapsın diyeceğim. Bu oyunu en iyi arkadaşım Thanos yapsın. Bir.
Hadi başlayalım.
Bir.
Hadi oyuna başlayacağım. Çek çek abim. Tekrar yapacağız. Bu nasıl bir pislik, iğrenç yaptım. Yapmaya başlıyorum. Sana sor. <laughs> Ya şaka şaka.
Yaptı! Benim tam salak arkadaşım.
Yaptım. Şimdi üçlü.
Şunu nasıl yapacaktım?
Zaten böyle çok kolay.
Tamam yaptım.
Şimdi dörtlü.
Sonra da beşli yapacağım ki salak benim arkadaşım.
Tekrar.
Oldu. Şimdi benim arkadaşım zekalı biraz.
Şimdi.
Yaptı şu an. iki üç açtım.
Dur. Oldu mu?
Elini
Baş yaptım.
yaptım mı bakayım. Yapmış benim tatlı Thanos'um. Burada arkadaşlar bizim en sonuncu kamera bok gibi. Bakabilirsiniz şöyle. Burada benim tatlı mayoşum var. Ama uyuyor şu an.
Neyse bu burada bunu yapsın. Biz de tabii ki de burada maske yapacağız. Şaka şaka. TikTok Lila bir iki üç birleşik hepsi.
Sonraki oyunumuz.
Dur. Lilo bir iki üç, Lila bir iki üç hepsi birleşik kanalında, TikTok kanalında bulabilirsiniz, yapacağım. Birazcık saçımı tarayayım.
Hadi. Allah'ım ya.
Tamam.
Ebelemece ve sak.
Açalım. Çok güzel cildim.
İlk önce ebelemece. Ebelemece başlıyor. üç, iki, bir. Ve oyunun amacı tabii ki bizi bir dakika içinde ebelemek.
Ne?
Evet.
Ebe.
Beni bir dakika içinde ebelersen parayı çok yakın yakınlaşırsın.
Çok uykum geldi.
üç, iki, bir. Oyuna başla.
Round bir.
bir, üç kere dokunman gerekiyor.
iki, üç.
Son dokunuş. Ve oyunu son turuna saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, yirmi. Sağım, sağım, solum, arkam bilmem ne. Ebe. Hadi. Sağım solumdan gelene ebe. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede lan bu? Yok lan. Yatağın altına bakalım bir. Yatağın altında da yok. Yoksa <laughs> ben onu bulamayacağım. Bu arada kırk saniyem kaldı. Son otuz saniyem. Yoksa burada mı? Değil. Yoksa burada mı? Son yirmi saniye. O ses de neydi? Bu taraflardan geliyor.
Yanlışlıkla oldu. Hayır.
Son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Orada. Ama oyunu kazandınız.
Hmm.